Biraz yürüyeyim. Şu sahilin tadını çıkarayım. Yarın yürüyeceğim tabii bol bol. Bugün artık bir akşam yemeği telaşına düşmem lazım. Yemekten önce bir tane bira da iyi gider diye düşünüyorum. Şimdi sokak bulabildim yürüyebilmek için. Valla motorlar, arabalar yürüyemiyorsun ya. Bira içenler. Ve deniz. Evet, bir Karadenizli olarak, yıllardır da İzmir'de oturan biri olarak gittiğimiz yerde ilk kokusunu alacağımız şey deniz. Evet, heyecanlandırıyor beni deniz. Çok güzel bir görüntü buradan şu anda. Evet.
Oo, harika. Amcam koşuyor. Evet. Vallahi muhteşem bir görüntü. <laughs> Evet, Pattaya sahili. Pattaya kumsalı. Bugün geldim buraya. Ondan sonra biraz yattım. Şimdi bir denizi göreyim dedim şöyle. İnsanlar denize girenler var. Şöyle şurada uzanıp içkilerini içenler var. Bak şimdi buraya hiç kimse şezlong koymamış. Şezlonglar nerede? Ta geride 3 sıra. Buralar tamamen halka ait, misafirlere ait. Nereden baksanız 50-60 metrelik bir alana şey koymamışlar, şezlong koymamışlar. Bu çok güzel bir şey. Oradakilere orada hizmet veriyorlar. Ya eminim ki şezlong ücreti de çok düşüktür. Lüks yatlar. Harika ya. Burada denize girmeyeceğim tabii ki. Girer miyim bilmiyorum. Belki 3-4 gün buradayım. Yarın falan da burada daha böyle doğayla iç içe olan bir yer olursa girerim belki. Hemen şurada Hilton. Şu ikisi Hilton. Karşıda lüks oteller var. Şöyle. Evet. Pattaya sahil.
Triton Pattaya. Pattaya'ya geldim. Bugün birkaç gün Pattaya'da kalacağım. Daha geldim, otelde biraz dinlendim. Şimdi çıktım. Biraz dolaşıp ortamı bir tanıyayım bakalım, bir koklayayım ortamı. İlk izlenimim çok kalabalık yine. Tabii ne bekliyorum ki, Pattaya burası yani. Nihayetinde kalabalık. Keşmekeş. Yine akşam bakalım ne durumda olacak. Triton, Pattaya. Buralar komple dükkanlar, barlar. Çok büyük yani, gördüğüm şeyden falan Bangkok'tan falan hareketli gece hayatı olacak herhalde. Her yeri gezeceğim tabii ki gece 12'ye 1'e kadar. Pattaya'ya geldim en sonunda. Pattaya. Kalabalık, çok kalabalık. Curcuna. Valla o kadar kalabalık ki gündüzün bu saati, akşam merak ediyorum. Tabii akşam o videonun devamını ekleyeceğim. Daha şeyi ayarlayamıyorum düzgün. <laughs> Evet. Pattaya'da saat 6 civarı. Tam da göremiyorum. 1.30 6, 5.30 6 civarı. Hareketli. Güzel. Bira içecek yer arıyorum bir tane. Evet, bir tane birayı hak ettim bugün. Gerçekten yoruldum. Yılbaşına hazırlandık Pattaya'da. Öyle, şöyle güzel şeyler var ama yılbaşına tabii Bangkok daha farklı şey yapmış. Şu şekilde herkes içiyor, yiyor bir şeyler. Burada yiyecekler var. Burada akşam yiyebilirim. Güzel.
Vallahi görünüşe göre çok kalabalık olacak akşam. Zaten meşhurmuş buranın gece eğlencesi. Bakacağız bakalım. Şöyle sokak sokak gezeceğiz ya. Ya bu kadar eğlenceli bir sokak olmasına rağmen bira mesela 100 lira, 120 lira, 110 lira. Efendime söyleyeyim. Yemekler gayet ucuz. Meyveler çok ve ucuz. Her şey ucuz yani. Burası mesela Türkiye'de olsa herhalde biranın şişesini 1000 liradan aşağı satmazlar diye düşünüyorum. Evet. Satmazlar vallahi. Yemeğin de tabağını 300 liradan 400 liradan aşağı vermezler. Burada yemeğin tabağını 150 TL yiyebiliyorsunuz. Etli, etli güzel yemeğin tabağını. Caddede. Çok kalabalık bir cadde. Akşamını merak ediyorum gerçekten. Evet, biraz Pattaya'nın gecesini çekeyim dedim de. Vallahi ortam fena. Yine de çok kalabalık yok. Pattaya herhalde böyle dağınık şey. Kadınlar yüzlerini kapatıyor şey yaparken. Hareketli geceleri. Vallahi çok kalabalık. Çok da güzel, ışıl ışıl, rengarenk. Neonlar, tabelalar. Ama şu mazgallardan gelen koku olmasa çok güzel olacak. Bu mazgallardan koku geliyor.
Felaket bir kalabalık var. Mekanlar dolu ağzına kadar. Burada sokak lezzetleri. Yürümek mümkün değil ya. Arabalar bacaklarımızı kıracak yani. Yürümek mümkün değil. O kadar kalabalık.